Ey oğul deyip yolunu beklediğim, nasihatlerimi sakladığım oğlum meğer senmişsin. Daha kundaktayken atalarımız kulağımıza üfler bu davayı. Beşikten mezara dek yolunda yürüyelim diye. Dilerim sen de iyi belleyesin oğul. Alemi İslam'dan zalimlerin karanlığını yok edip hilalin aydınlığını baki kılmak senin davandır. Müslümanları bir kılıp şu mukaddes şehir Kudüs'ü zalimlerden kurtarmak senin davandır. Sen davanla doğdun, davanla muştulandın oğul. Adın Yusuf'tu. Dinine, davana bir ömür bağlı kalasın diye bundan böyle de namın Selahaddin olsun. Alemi İslam gölgende bir olsun. Zalimler kılıcınla kahrolsun. Eğer olur da şu Kudüs bize nasip olmazsa sana yar olsun Selahaddin.
Kudüs nedir Melik Hazretleri?
Nemrut'un ateşinden kurtulduktan sonra selamete erişen Hazreti İbrahim gibi alemi İslam'ın selamet nişanesidir.
Selametten murat nedir?
Adalettir.
Aleme adalet ne vakit hakim olur?
Burada miraca yükselen Peygamber Efendimiz gibi Kudüs'e sancağımızı dikip İslam alemi bu cihanda yeniden yükselince.
Kudüs fedakarlıktır. Şam valisi Necmettin Eyüp'ün oğlu Şehinşah'ın nimetleri elinin tersiyle itip bu davanın zahmetlerine katlanması gibi.
Emir Nurettin'in oğluyken Serhat gazilerine baş oldunuz. Babanız sultan oldu, yine Serhat gazilerini bırakmadınız. Kudüs benim için de Selahaddin'dir.
Melik Hazretleri.
Vaziyet nedir Fars?
Tapınak şövalyeleri Kudüs'e doğru gelir.
Orman yoluna girdiler.